Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin bölüm sonunda muhteşem kareler getirdik. Bildiğiniz üzere tüm ekip bölümü birlikte toplandı ve izledi ve bölüm sonunda ise böyle bir selfie ile tüm sevenlerine teşekkürlerini bildirdiler. Çok güzel bir bölüm izledik. İkinci sezon adeta bomba gibi geri döndü ve bakalım yarın reytingler nasıl gelecek? Umarız reytinglerde de patlama yaşanır. Tabii ki reytingleri ilk olarak Peri Masalı kanalında bulabileceksiniz. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.